Snowfit ile yepyeni lezzet yolculuğuna hoş geldiniz. Ben danışman şef Özlem Mekik. Bugün size çok özel bir markadan bahsedeceğim. Snowfit'ten bahsedeceğim. Her damlada sağlık, her lokmada eşsiz tat arayanları davet eden Snowfit, sağlıklı yaşamı destekleyen, glutensiz, inovatif ürünler üreten ve fonksiyonel gıda çalışmaları yapan bir firma aslında Snowfit. Fonksiyonel gıda sektörünün yenilikçi markası olan Snowfit, yaşam kalitesini arttıran doğal, sağlıklı ve lezzetli ürünleri sunma ve sağlıklı beslenme kültürünü toplumun tüm kesimlerine yaymaya çalışıyor. Snowfit bir markadan öte, doğanın eşsiz bir armağanı olan yaşam meyvesini en saf haliyle sizlere sunan bir lezzet yolculuğudur. Snowfit dalından sofraya iş modeliyle doğallık, kalite ve gıda güvenliği ilkelerine bağlı kalarak ürünlerin tazeliğini ve besin değerlerini güvence altına alan bir marka Snowfit. Hurmalar doğal, ilaçsız, çevreye duyarlı ve sürdürülebilir tarım olanaklarıyla bugünlere geliyor. Dalında olgunlaşan hurmalar özenle ve itinayla toplanıp fabrikaya sevk ediliyor. Snowfit ürünleri doğallığını ve vitamin değerlerini kaybetmeden en yüksek teknolojiyle üretime alınıyor. Ve üretilen ürünler uygun depolama şartlarıyla depolanıp sizlere sevk ediliyor. İnsana ve insan sağlığına değer veren marka Snowfit her damlada eşsiz lezzet arayanlar için çok özel bir marka. Biz de sizleri bu özel markayı tanımaya davet ediyoruz ve tatmaya davet ediyoruz. Hoşça kalın.